Merhaba arkadaşlar. Bir yolu kaçırdım bit pazarından sonra. Yanlış yöne gitmişim. Yönümü bulana kadar yanlış yerden sapınca ara sokaklara girmek zorunda kaldım. Hiç hoşlanmadığım şey. Zaten pazar gün aralar ıssız. Böyle hızlı hızlı geçeyim dedim yani. İster istemez korkuyor insan. Bir kiliseye geldim ama ne kilisesi bilmiyorum. Kalyon Kırka yazıyor. Başka bir şey de yazmıyor. Kalio Kilisesi diye bir şey. Burada zenci çok ama tahmin ediyorum ki Hristiyanlar. Bu eski değil. Bu yeni belli zaten halinde. Arkasından dümdüz ineceğiz. Sokaklar çok kısa ve çok, yani biri bitiyor biri başlıyor, biri bitiyor biri başlıyor. Hani böyle dümdüz bir sokak veya cadde az olunca yön bulmak zorlaşıyor. Harita var. Tabii gerçi navigasyon da var. Kaybolmam da hani her seferinde çıkar bak, çıkar bak, çıkar bak. Neyse şunun arkasından aşağıya ineceğiz. Hala denizi göremedim. Şöyle bakalım. Evet. İtfaiye istasyonuymuş. Keskus. Keskus deniyoruz artık. Evet be. Scania. İtfaiye istasyonu. Ben şu haritaya bir daha bakayım. Bir yerden dümdüz ineceğiz. Ama şu sokak galiba ya. Ha, gel lan. İşin gücün yok mu senin? Hemen bakalım. Kiliseyi gösteriyordu burada. Evet, kilisenin tam arkasında. Evet, doğru. Şu. Burayı da gösteriyor. Ve şu karşı caddeden dümdüz aşağı inince denize varacağız. Haydi. İnşallah orada görüşürüz. Hoşça kalın. Merhaba arkadaşlar. Biraz uzun bir yolculuk oldu. Neden? Kayboldum. Madım da dum. Şöyle kafamda çiziyorum. Her zaman haritaya bakamıyorum.
Buluyorum ki ha şuradan şöyle gideceğim, şuraya gideceğim, şöyle döneceğim diyorum. Kapatıyorum. Yürüyorum, yürüyorum, yürüyorum. Yok burası neresi böyle? Çıkarım tekrar. Başka yere gelmişim. Hiç bu kadar zorlandığımı hatırlamıyorum hiçbir ülkede. Pardon, şehirde değil ülkede. Ya gerçi aynı şey. Ya sokaklar ne kadar kısacık. Caddeler ne kadar kısa. Hemen kavşak çıkıyor. Yürüyorsun hemen kavşak. Hiç düzenli değil. Hiç burası. Buraya ne diyorlar? Bak onun ismini unuttum. Ne meydanıydı? Meydandan çok bol bir şey yok ki burada. Oraya çıkmaya uğraşıyorum. Herhalde burası. Son hesaplamalara göre. Şöyle markete. Market meydanı. Market meydanı diye railway ne oluyor? Demiryolu meydanına çıkmışım. Allah Allah. Dedim ben buraya çıkmayacaktım ki. İnşallah. Gerçi o nerede? Deniz kıyısında. Şimdi denizi görürsek doğru gelmişizdir market meydanına. Market Square demiş. Alexandra. Alexander ismi çok ünlü şey burada. Yaygın. Alexander'dan baş. Bol bir şey yok. Kahvila, kahve. Hafif çiseliyor arkadaşlar. Bilmiyorum merceğe lense geliyor mu damlacıklar. Güneş de yok. Hani güneşten yönümü bulayım. Gölgenin etraftaydı. Güneş etraftaydı. Yok. Güneş de görünmüyor. Neyse. Biraz zor oldu ama. Şu bina ne olmalı? Senato binası olabilir mi? Sabahleyin hostelde gidilecek yerlerin yazılarını çektim. Fotoğrafını çektim. Ekran resmini. Ama resimlerini çekmedim. Neyin nerede yani bulacağım ama ancak haritadan ne olduğunu göreceğim. Ondan sonra o senato binasına benziyor. Hava sıkıntılı. Ne yapacağını karar veremiyor. Biraz uzakta kaldı ama şu mavi şortluyu görüyor musunuz? Şort olmadı. Montluyu. Neyse yakında görürüm. Hele şükür geldim. Şu şeyden hatırladım. Evet burada market meydanda. Hemen şöyle bir etrafı göstereyim size. Keşke bir kenara oturayım.
Allah'tan şemsiyelik kadar atıştırmıyor. Burada yayalara da ceza kesildiğini söyledi Tolga. Şimdi bakın, bugün pazar. Hadi hafta içi olsa yoğun olur da. Şimdi burada niye geçmiyorsun ki? Gerçi sokak aralarında geçtim. Gerçi mantık aranmaz kurallarda. Haydi. Çok yerde Ukrayna bayrağı göreceğiz. Görüyoruz zaten. Bakın yukarıda var. Kendi ülkelerinden ziyade bak şurada var. Alt katta. Alt katta. Alt direkte. Bir dakika ya, ben bunu bekliyorum ama buranın düğmesi var mı? Yok. Ah, yandı. Finlandiya çok seviyormuş Ukrayna'yı. Bunlar için ağlıyormuş dedi. Başka ülke var mı Ukrayna bayrağı asan? Bilmiyorum. Tamam, biz de üzülüyoruz da. O dünkü Turku'daki festivalde Türkiye'de varmış. Akşam giderken gördüm. Tabii kapalıydı. Acaba burada duranlar Türk müydü? Neyse, geçti artık. De bir tatlı reyonunda kadayıf tatlısı gördüm. Kadayıf yazıyor. Menşesine Fas yazmışlar. Allah Allah. Şimdi düşündüm. Arap kültürü, da yemekleri az çok var bizde. Bizde de vardır belki onlarda. Dolayısıyla dedim belki onlar da yapıyorsa olabilir. Hani yoğurdu çoğu kişi, çoğu ülke Yunan yiyeceği bilir ya. Hani onda mı çaldık acaba dedim. Kadayıfı. Neyse ses etme dedim, boş ver. Tam emin olamadım ne olduğundan. Kime ait olduğundan. Haydi yeşil. Ben meydan göremiyorum ya. Neyse şöyle etrafa bakalım. Ben yine bakayım en iyisi haritaya. Ha, pazar var burada. Gerçi Turku'da gezmiştik pazar. Bakalım. Zarar yok ya. Evet, kiraz 8. Çilek 4. Ama yarım mı kilo mu?
Tabağı mı 4? Hadi de. Haydi. Yarım kilosu 4 kiraz. Bezelye 6. Şeftali 5. Şeftali 5 ama 6 tane istiyor. Küçükler çünkü. Şimdi şey hesaplayacaksınız. Hesaplamayın bence. Şimdi buranın geliri ne kadar? Yani gelirine vurduğun zaman normal mi? Onu bilemem. 8 euro kiraz. Şu yaban mersini bizde bu kadar yaygın değil. 12 diyor. Çilek 8. Genelde aynı şeyler var. Şimdi burada gemi turu var galiba. Bir adada görülmesi gereken bir yer var ama bilmiyorum. Buraya ne ya? İyi kokulara bak. Sightseeing saat 2'de. Saat 2'de nerelere gidiyor bir bakalım haydi. Gitmesek de bilgimiz olsun. Evet, 1,5 saat sürüyormuş. 25 euro. Şöyle bakalım. Birçok dil var. Tabii ki yok bizimkisi. Bakalım ne diyor. Reklam yapıyor. Gidecek yerler söyle. Market Square burası herhalde değil mi? Evet, nihayet buradaymışız.
Also same. No, without dinner. If you want lunch, it's 19 euro, and dinner is
Ha, şu Sumenli 12. Şöyle bir göstereyim. Olur mu bilmiyorum. Bayağı yer var ama bak güzelmiş bu. 27 yer ama bir dakika. Görecek yerler diyor. Bu hepsini mi gösteriyor? Yok canım.
Yes, we sell also combination tickets. It's 42, and you can use the bus for
Hepsi denizden görülüyor mu ya?
42.
Size dediğim şuydu.
We have the bus for 20.
Suomenlinna Sea Fortress şey bu. Adada kale. Nerede o? 11, 12. 12 nerede? 12, 12. Şurası. Buraya gidiş yok. Karadan yok. Sea Fortress, King's Gate. Ama burada çıkılmıyordur tahmin ediyorum karaya. Gemi yavaş yavaş gidiyordur.
Saat 11. Kaçta diyor? 1,5 saat onu okumuştuk. 8 kişi olursa ekstra indirim 25 euro. Evet, bunlar bir güne yetmez arkadaşlar. Zaten yetmez de. Orada var mıydı? Şu dönme dolap. Dönme dolap. Dolap dönme. Yağmur geliyor. Ha, bugün bir de kalmamızın nedeni hastalıktan da evvel demeyeyim, evvel aslında hastalık katkıda bulundu. Biliyorsunuz yağmurla sorunum var benim. Üst yağmurluğum fazla ıslanmaya gelmiyor. Şimdi gideceğim yerlerdeki hava durumuna bakıp da yola çıkmaya çalışıyorum. Hem iyi oldu, dinlenmeme vesile oldu. Hastalık. Baktım bugün hem burası hem de Petersburg yağmur gösteriyordu. Yani 2-3 gün rahatım yağmur bakımından. İnşallah o zamana kadar Polonya'ya varır mıyım bilmiyorum. Biraz zor görünüyor Polonya çünkü 3 ülke var önümde. Estonya, Letonya, Litvanya. Nihayet üçünü öğrendim. 3 ülke var. Yağmur yakalanmadan üçünü geçersem bakalım. Bakacağız artık. Ha bak burada hediyelik eşyalar var. Şu şeylere bakalım. Biraz burası karışık oldu, kusura bakmayın. Birden çıktı gelişti. Bakalım kaç para burada. Bir tanesi 5 euro. Daha pahalıymış burası. Gerçekten pahalı. Norveç'te bile 4 liraya. Anahtarlık. Finlandiya'da aldım ben. Bir de şeyde yani. Neydi orası? Kuzey Kutup Dairesi'nden aldık. 4 liraya. Allah Allah. Evet, fazla bir şey yok. Evet, Tolga ile konuşuyorduk. Yaklaşık normal bir işte çalışırsanız günlük bile dedim işte bana. Yok, saatlik değil tabii. Günlük 14 euro kazanıyormuş. Günlük olmaz ya. Günlük çok komik. 14 euro. Saatlik olsa Kafam karıştı vallahi. Tabii günlük olsa 14, 14, 10 gün çalışsan 140 euro yapar. 140 euro neye çalışacak? Yetecek. Tabii tahmin ediyorum saatlik o. Yani 10-15 arası değişiyor dedi. 10, 14 çalıştığın yere göre. 11 euro alan da varmış saatliğine. Yani ona göre hesaplayın. Tabii bütün hafta çalışmıyorsun. Evet, tahtalar, taktaklar. Evet, fazla bir şey yok. Bu arada çiseleme çoğaldı. Ben bunu kapatayım burada. Şöyle sakin bir yer oturayım. Bakalım nerelere göreceğim, göstereceğiz veya beraber gezeceğiz. Tek şunu merak ettim ne olduğunu. Haydi görüşmek üzere. Hoşça kalın.